Küçüklükten beri annemiz babamız bizim esnaf, seyyar esnaftı. Ailecek çalıştık. Pazarcılık, kalaycılık, sonra yetiştik. Sekreterlik yaptım, gönüllü hemşirelik yaptım. Çok avize kalite kontrol şefliği yaptım. Kuaförlük, paket, dondurma paketleme, hasta bakıcılığı, gönüllü hemşirelik, hasta bakıcılığı, çocuk bakıcılığı derken bir sürü işlerde çalıştım. Pazarcılık yaptım. Tekstillerde çalıştım. Efendim bulduğum işte alnımın teriyle, elimin emeğiyle çalıştım. Çalışmaya devam ettim. Sonra bunların arasında tabii ki dikiş, nakış, özel güvenlik kursları, gönüllü hemşirelik kursları, efendim aşçılık kursları, bir sürü kurs, bir sürü kurslara gittim. Yani hiç boş durmadım bu ara. Güvenlik kursu, hemşirelik kursu, aşçılık kursu, çocuk gelişimi kursu, dikiş, nakış derken bir sürü unuttuğum da vardır arada. Efendim böyle devam etti hayatımız derken biz de tabii seçme ve seçilme özgürlüğüne sahibiz. Her zaman seçtim. Hep oy verdim. Baktım ki oy verdiklerim başta bir şeyler yapıyoruz diyorlar. Sonradan hiç alakası olmayan işler yapıyorlar. Yani hiç Bafra'ya bir hizmet sunduklarını görmedim. Bu yaşa kadar doğru dürüst. Arada ender var ama dediklerini tam yapmadıkları bu gerçek. O yüzden ben de dedim, hep seçiyorum, bir kere de beni seçsinler. Ben de Bafra'nın evladıyım. Benim de seçme ve seçilme özgürlüğüm var. Ben de dedim bir seçileyim dedim. Milletim seçsin, asil milletim beni dedim. Bir gireyim şeye dedim, yarışa. Neyse bundan birkaç seçim öncesi bağımsızdan belediye başkan adayı oldum. Tek başıma, aynı şu anda çalıştığım stilde, arabam yok. Dabana kuvvet derler ya tabiri icap ederse. Dabana kuvvet, gece gündüz sokak sokak Bafra'yı gezdim. Çalıştım, çabaladım, yeter ki dedim şu milletimizin çocuklarına, biz tekstillerde para vermediler, doğru sigorta yapmadılar. Benim gibi ezilmesin kimse dedim. Gençlerimize dedim iş istihdamı sunayım dedim. Bunlara bir öncülük yapayım, bir abla, bir büyük olarak dedim, bir hala, bir teyze olarak dedim. O açıdan ben bağımsızdan aday oldum. Güzel kardeşlerime dedim, isterse olsun bayanlara, isterse olsun mağdur Bakmasın kimse. 7 partiyi hatta 8'e doğru gittim. Yani bir başarı gösterdim. Çoğu partilileri geçti. O açıdan bu ikinci Atatürk'ten aldığım, güzel Mustafa Kemal Paşa'mdan aldığım, Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mdan aldığım yetkiyle ben aday oldum. Tekrar ikinci kez huzurunuza geldim. Dedim ki bazı tabii çevremde de sen yaparsın Zeynep Hanım, sen girişimcisin, sen açık gözlüsün, sen bu işi başarırsın, sen seçime gir. Ben tabii ki bu şeyleri benim de içimde bir istek vardı. Bir aileden gelen, kökten gelen bir siyasi görüşüm vardı. İşte Karaoğlan Ecevit dediğimiz bu güzel insan. Benim babamın çok sevdiği, abilerimin, ablalarımın benim çok sevdiğim, gerçekten siyasi görüşüm olan çok değerli bir devlet adamımız. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk bir, ikincisi Bülent Ecevit, biliyorum ben. Türkiye'de tanındım, bu yaşıma geldim. Devlet adamı. Başka devlet adamı göremiyorum. Çünkü gerçekten halkına adamış. Yaptığı siyasetlerle. Çalmamış, çırpmamış, kimseyi kırmamış. Efendim, en güzel devlet adamı. Milletine aş vermiş, milletine iş vermiş. Al size demiş tarla çalışanın, su harcayanın, şu an su elektrik paralarına gücümüz yetmiyor. Tarla desen bomboş, herkes iş yok, güç yok, şehirlere transfer oldu. Millet anca bir memur kesimi, anca bir devletin dairesine girersen torpiline, torpil mekanizması. Ha ben bir de KPSS devlet memur sınavını kazanmış bir insanım. 71.424 puanla bak. Ben okumadan size anlatıyorum ha, kafamda. Evet. Ve evet, çok teşekkür ederim. Evet, benim Ankara'da dayım olmadığı için beni devlet atamadı. 71.424 puanla ataması gerekirken atamadı. Neyse, FETÖ'cüleri aldılar. Onu da artık geçelim. Artık yaşımız da bayağı ilerledi. Dedik daha artık devlet memur sınavına girmemize gerek yok. Yaş geldi, 35'i gün alınca zaten olunmuyor. Biliyorsunuz usul öyle. Efendim şimdi gelelim ilerimizde ne var? Siyaset var. Siyasette birilerine ne yapabiliriz? Bunun çabasına düştüm. Zeynep Çiçek olarak, sizin kızınız olarak, kardeşiniz olarak. Ne yapabilirim? Bu gençleri nasıl kurtarabiliriz? Hep bu sorun. Çocuklar iki üniversite bitiriyor, bir üniversite bitiriyor, çocuklar boşta. Okuyan, okuyamayan çocuklara bir hal çare düşünmemiz gerekiyor. Bu açıdan ben salça, turşu, konserve fabrikası açtıracağım iş adamına yap çalıştır.